Şehri Gündem programı olarak bu haftada Tekirdağ'dayız. Elit Vizyon Danışmanlık firmasına konuk olduk. Yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Deniz Sarı ile birlikteyiz. Deniz Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Deniz Sarı, 35 yaşındayım, iki çocuk babasıyım. 4 yıldır Elit Vizyon Şirketler Grubu'nun genel müdürlük görevini yapıyorum.
Deniz Bey, firmanızın kuruluş aşamasını bize anlatabilir misiniz?
SGK teşvikleri alanında hizmet vermeye başlayarak daha sonra istihdam bürosuna geçiş yapıp bölgenin işçilik hizmetlerindeki ihtiyaçlarına cevap vermek adına taşeron işçiliği hizmetini de faaliyet göstermiştir. Aynı zamanda makine ve imalat sektöründe yedek parça üretimiyle ilgili bölgemizin önde gelen isimlerine, firmalarına ihtiyaç taleplerini karşılıyoruz.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Vermiş olduğumuz hizmetler SGK teşvikleri alanında toplamda şu anda 22 ilde, Türkiye'nin 22 ilinde yaklaşık 300 firmayla çalışıyoruz. Yine istihdam alanında özellikle Trakya bölgesinde onun üzerinde firmaya yaklaşık 200-250 çalışanlı bir hizmet sağlıyoruz.
Deniz Bey, sektördeki sıkıntılardan bize bahseder misiniz?
Öncelikle bilinçli işe alımı firmalara öğretmemiz gerekiyor. Biz bununla ilgili mücadelemizi veriyoruz. Devletin inanılmaz teşvikleri var. Bu teşviklerden maksimum düzeyde faydalanılması gerektiğini düşünüyoruz. Her teşvik firmamız için bir katma değerdir. Görülmeyen gizli maliyetleri ortadan kaldırmamız gerekmektedir. Gelecekte Elit Vizyon olarak enerji sektöründe bulunmayı hedefliyoruz. Günümüzün en büyük sıkıntısı, işletmelerimizin en büyük sıkıntısı, evlerimizin en büyük sıkıntısı diyebiliriz. Enerji sektöründe herkesin kendi ihtiyacını kendi karşılayabilmesi için çok büyük adımlar atılıyor, çok güzel teşvikler var. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Enerji sektörü alanında ilerlemek istiyoruz. Ve yıllardır bizimle çalışan firmalarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Birlikte daha güzel işler yapacağımıza ve daha ileriye gideceğimize eminiz.